Ya da yani arkadaşımla birlikte ee, Murder Mystery oynayacağız. Daha önce zaten bu sunucuda oynamıştık. Hadi bakalım başlayalım. Tabi oyun başlarsa dört.
Ee, birazcık bekleyeceğiz.
Aa, bayağı az kişiyiz ama. dört kişi bekliyor.
Ya diğer tur biter bitmez direkt başlarız biz de.
Ya benim M S'im biraz fazla. Şu an internetle ilgili bir- birkaç gıdıklanma yaşıyorum. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Ee, geldik. Geldik. Aynen Bedwars çekeceğiz. Ya Murder Mystery çekecektik. Murder Mystery'de hiç kimse yok arkadaşlar.
Ve biz de yeni sunucu bulmaya üşendiğimiz için.
Yani direkt buradaki...
Hadi tıklayalım.
Ali Dragon Star'a gir. Double Star. Dragon.
Dur, Teams Teams. Grey Team'e gel, Grey Team'e gel.
Tamam.
Çabuk Grey Team'e gel.
Hangisi Grey? Heh tamam geldim. Bakayım aynı takımda mıyız? Yes. Tamam. Hadi bakalım. Bedwars tıklım tıklım da şey çok az oynanıyor.
Tamam. Aynen biz de onu şey yaptık.
Anlamadık ki arkadaşlar.
Ya,
Arkadaşlar bu arada şey e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. En başta söyleyek de.
bence de çok mantıklı bir karar olmuş. Yoksa
Bir saniye şu sesi biraz arttıracağım. Aa zaten fullmüş. Aynen. Ee, Ali ben direkt ortaya gidip şey atacağım. Zümrüt.
tamam.
Ben blokta bir kılıç yapacağım. O kadar. Ee, on iron.
İlla ismini söylesem sen sö- direkt boşa da söylesem ben anlarım.
Heh. Aynen ya biraz bir tık internet sıkıntısı var.
Bize bayağı bir diamond lazım.
Ali blok var mı? Blok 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 blok.
Aa, gel.
Blok ya blok ya blok ya. Blok blok.
Sandığa bıraktım istiyorsun sen.
Direkt dızladım. Ee, bu şuraya kadar yeter mi ya? Abi Diamond'a gittiler. Bu arada e, sen yatağı korsana.
O ne şimdi odunla kaplıyorum yatağı.
Kapla kapla odunla kapla. Biri geliyor mu bize? Yok. Gelen yok.
Gelen olursa sana kilitlerim ben ha.
Ya na, neden ya?
Benim P V P yeteneğimi biliyorsun. Çok üstün yetenekli.
Benim de biliyorsun ve e, buraya kadar gelebildim. Biraz daha şey lazım bana. Blok. Yün işte neyse.
Sandığa koy. Al.
Ver.
End taşını biriktiriyorum. O yüzden şu an demirleri harcamıyorum.
End taşı bir de şey obsidyen. Ben direkt obsidyen yapacağım.
End taşını aldım ben. Aç pembeler geliyor. Pembeler geliyor.
Bize mi? Bize mi? Bize mi? Bize mi? Hayır yok.
Evet.
Gelmiyorlar. Evet geliyorlar geliyorlar.
Emin misin?
Geliyorlar geliyorlar. Pembeymiş pardon ben yanlış yere bakmışım. Üstü atlayacak. Direkt atlayacak. Ali. Ee, ben direkt kapat da.
Kapatırım ki ben orayı. Aytu çok şey. Bu arada gitti.
Geldim. Geldim. Atladı. Hayır. Çok kötü abi.
Gitti bire. End taşlarını koy.
Ali kapat kapat kapat. Kapa abi şuraları.
Kapağıma kapa.
Baya kötü oldu ya. Adam tek mi lan? Niye öyle? Ben ortaya gidiyorum bu arada. Sen base'e bak, geleceğim ben.
Bu arada geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor.
Ali sana taş kılıç atacağım. Ya gene mi geliyor? Taş kılıç koyacağım chest'e, gel. Koydum.
Ee, tamam.
Koydum, taş kılıç koydum. Gene atlayacak.
Aytu gel.
Ali gene atlayacak. Gene atlayacak. T N T bırakacak bak. T N T bırakacak. Gelsene. Abi parkur yapıyor şeyin yukarısında base'in. Bak bak. Gel lan.
Hmm.
Gelsene terbiyesiz.
A, direkt buraya, buraya atarsa
Yukarı çıkacağım, yukarı çıkıyorum. Dur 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 dur. Ay! Yürü Batur, şap Batur.
öl, öl.
Taş kılıcı var. Ay tahta kılıcı var. Düştü aşağı. Öldü.
Oh. İyi oynuyor ha.
Tamam, C C oldu. C C oldu.
Sen direkt ben pembeleri tutmaya çalışırım. Sen o sırada hızlıca bir hızlıca bir git.
Tamam. Sen bu arada kendi e, malzemeleri sana vereceğim ya, şeyleri. Chest'e koydum.
De, demir kılıç.
Demiri falan hepsi chest'te. Bende sadece demir kılıç var.
Tamam.
Sende taş kılıç falan var mı?
Demir var bende.
Heh tamam. Taş kılıç da yedekte şeyde.
Hadi geri geldi, geri geldi, geri geldi, geri geldi.
Yeni mi geldi? Ali tutmaya çalış. Tutamazsan geleceğim. Ortada zümrüt alıyorum şu anda.
Yukarıya gitti, yukarıya gitti. Yukarıya gitti.
Tamam dur. Zümrüt alıyorum şu an. Zümrüt önemli oğlum. Dur bir. Zümrüt alayım ki obsidyen yapak yatağa. Ya, ortaya hiç kimse gelmemiş çünkü. Direkt şeyleri alıp tüyeceğim ben buradan. sekiz tane. Baba. <gasps> Kaç. Öldüm. Abi öldüm. Nasıl? Adamın taş kılıcı vardı.
Ben de öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm. Yatak gitti, ben de öldüm. Fall damage'den öldüm.
Gitti mi? Burada.
Yatak kırılmadı, yatak kırılmadı, önemli olan.
Abi aşağı attım. Aşağı attım. Aşağı attım adamı. Aşağı attım. Aşağı attım.
Artık direkt demire. Direkt bir sürü şey alacağım.
Kanka zümrüt gitti. sekiz tane zümrüt verdim ya adama. Demir kılıcım, adam taş kılıçla beni öldürdü. Sorry.
A, demir kılıç lazım mı? Al.
Yok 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 yok. Chest'te var bir sürü şey. Ya sende var mı fazladan demir kılıç?
Tamam. Al sen. Ya, ya ben kendime ya yaptım da bir tane işte.
Dur dur ben de kendime yaptım. Abi base'e gidecektim. Yapamadım. Dur bakayım bir. Kırmızı. Aha bir kırmızı da. Aha bu. Abi nasıl? Yürü git ya. Düşürdüm aşağı.
Ne oldu?
Düşürdüm aşağı.
Base'de mi?
Düşürdüm aşağı. sekiz zümrüt ver. Abi zümrütünü vermedi.
Aytu patlama, patlama korumalı camım var. Patlama korumalı camım var.
Tamam. Team arkadaşlar bu arada Bedwars'ı herkes biliyordur da biz gene de söyleyeyim. Burada team upgrades'ler falan var. Bunları da yapacağız. Diamond lazım bize. Kaç diamond var bizde? Bir tane. Diamond'a gideceğim ben.
Diamond mı var bizde?
Bir tane var. O da şeyden düştü. Adamdan düştü ve gene geliyor.
Kaşınıyor bunlar ha.
Kanka öldüm. Kanka öldüm. Demir setli sana geliyor.
Bana, bana geliyor demir set. Ben de bakacağım.
Evet bak. Adam yukarıdan gene atlayacak. Yeter ya.
Patlayamaz. Patlama korumalı eşyalar dizdim buraya. Buraya patlam burası patlayamaz.
Tam T N T atamaz o zaman.
Patlamaz değil, patlayamaz.
T N T atamazsa iyidir.
Ya T N T atabilirler. T N T atabilirler ama hiçbir etkisi olmayacak bize.
Abi adamlar bu arada e, kırmızılar çok güçlü. Kırmızıya saldıramayız. Ortadan zümrüt alabilirim ben sadece. Bak yeter ya.
Ya şu an adam üstümüzdeyken halledecek istersen.
Abi şu, yapma.
Adam üstümüzde.
Yapma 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 yapma. Arkamda mı? Arkamda. Çok güzel. Adamın şeyinde, kılıcında büyü de var.
Aytu, demir, demir set geldi mi sana? Aytu! T N T attılar.
Oğlum bu ne? Adam nasıl bu kadar bu? Ne? Adam tak diye beni kesti.
Ben de birine tek attım.
Abi nasıl tek atıyorsunuz?
Aytu, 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 Aytu. Al, al şunları, şunları bir şeyler al işte. Git kendine e, demir set al. Bak ben yarı demirim.
Bana demir set geldi mi? Bana gelmedi. Dur ben de yapacağım. Ama on iki gold lazım.
Para etmiyorsa direkt bana geri ver.
Gold var mı? Altın var mı?
Aa, aa.
Ver ver ver.
Demirleri bana geri ver. Demirleri bana geri ver.
Tamam, bana bayağı bir a, altın lazım. Bir de demir kılıç yapacağım. yedi tane de a, altın lazım. Abi ortaya gidemiyoruz hiçbir şekilde. Ortaya hiçbir şekilde gidemiyoruz. Ortaya gidersek adamlar direkt biçiyor beni. Denesem mi ya?
Ne?
Hazır demir setim de var. Altın varsa versene. beş tane falan.
Bir tane var. Bak.
Tamam at. Arkadaşlar Bedwars'ı aslında yani biliyoruz da oynamayı. Yani çok iyi oynayamıyoruz.
Ya ben ben çok sevmiyorum zaten yani. Şu an tek boş o var diye girdik.
Yani sırf video çıksın diye, bir de hani oynayalım diye.
Demir var mı? Demir var mı demir?
Hadi heh.
Fazladan.
Demir mi? Var yirmi beş tane. Al. Tamam. Ben gidiyorum abi ortaya. Yine ortaya gideceğim de.
Hı.
Oğlum nasıl yapacağız ya? Abi adamlar Bedwars'ı çözmüş direkt. Ortada zümrüt alıp eve şey yapıyorlar. Yani beze götürüyorlar. Benim oğlum benim şeyim niye gitti? Kanka demir kılıcım bir anda zümrüte dönüştü. Bug, bug oldu.
Aa, Aytu.
Ney?
Patlama sesi geldi. Yukarıda birileri var.
Tam base.
Beş, beş, beş baskın yedi.
Tam geliyorum.
Ama T N T korumalı şeylerimizle kurtardık ama kırmızılar da geliyor.
Tam geliyorum. Gelme. Gelme.
Yok, kırmızılar da
Kırmızılar, kırmızı bana geliyor. Kırmızı bana geliyor. Gelme, gelme, gelme koçum. Allah'ını seviyorsan gelme. Evet. Base gitti herhalde. <gasps> Ya nasıl ya? Yürü git kanka, bu ne? Kanka bu ne, bu kırmızıda bir şey.
Birinin, birine
Knockback var. Knockback yani şey geri tepmiyor.
Kanka adam geri gitmiyor. Yani bana bir tane vuruyor, ben savurması mı var kılıcında anlamadım ki.
Ya, bilmiyorum. Ay bu arada ben o pembeleri birazcık şey ettim.
Abi
Zort ettim.
pembeliler nerede? Bence base'de durak abi. Ben ortaya gidemiyorum. Obsidian yapamıyoruz.
Ee, obsidian yapamıyorsak iki ihtimal var. Ya ya zort olduk ya, ya zort olduk.
Yani.
Neyse yapacak bir şey yok.
Ortaya gidip aslında alıyor, yani alıyorum, adam geliyor beni kesiyor.
Böyle.
Her zaman ortaya geliyor çünkü. Ben savunmak için kendim bir demir kılıç.
O, o kırk sekiz tane meşe tahtam var. Ben direkt ön tarafı kapıyorum bunlarla.
Ali şey yapak mı? Ee, abi bizim elmasa da gitmemiz lazım. Team upgrade yapmamız lazım. Speed iki falan.
Altı yan taraf şu pembelerin bize çektiği yolu kullanabiliriz.
Ee, dur ben o zaman biraz şey blok alayım.
Aa, pembeler gitti.
Hayır ya, yanlışlıkla taş kılıç aldım.
Pembeler.
Yanlışlıkla taş kılıç aldım.
Aytu pembeler G G.
Tamam elmasa gidiyorum ben.
Kırmızılar bize geliyor. Kırmızılar bize geliyor.
O zaman biz bittik.
Ee,
Hadi bu maç burada bitti diyelim bence.
hayır bitmedi, bitemez. Bitmeyecekti.
Pink ya şey be, e, pembelerden bir kişi kalmış.
Aytu, ay, ay, yapılım var bir tane, yar, bir tanesini sandığa koydum.
Tamam koy. Ben elmasa geliyorum. Aha kırmızı burada. Biri burada.
Kırmızılar nerede?
Kırmızı bir tanesi ortada.
Elması aldım. Elması aldım. Hiç zorlama. E, çok korumacı oynuyor.
O adamların base'lerinden şey çalıyorum. Dur bakayım sandıklarında.
Aytu pembeler diye bir sorunumuz.
Oo! Pembelerin sandıklarındaki şeyleri çaldım.
Güzel.
Ve bize mi geliyorlar onlar? Çok güçlüler abi.
Bizim yan taraflar çok açık.
Hemen şuradan da bir şey alayım.
Ama şey, ama bizim şeye yatağa ulaşmaları için her türlü ekipmana ihtiyaçları var.
Iron Forge. Ee, Ali şu anda bence şunu geliştir.
Neden? Forge, aynen. O kaynak çok
Kaynağı, kaynağı yükselttim.
var.
Ee, bir de keskinlik basamıyorum. Koruma basabiliyor muyum? Koruma bastım bir de bize. Tamam.
Aytu, yay ve okum var.
Efendim.
Yay ve okum var.
Yay ve okun mu var? İyi. Kaynağı yükselttim.
Bana bir tane
Chest'e koydum. Ben biraz da e, kanka deneyeyim mi şey almayı? Ne de el
bana
Bize mi geliyorlar? Ses ses geliyor. Ali ses geliyor. Yakında blok koyma sesi geliyor.
Burada blok kırmışlar. Aytu yatağın içindeler.
Yatağın içinde biz bittik.
Görünmez, görünmez, görünmez. Görünmez.
Evet.
Zırhı yok, görünmez.
Abi evet görünmez. Gittik. Elimden. Evet. Öldü, öldü, öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm de biz bittik ki.
Bir kalbim. Ben getirmeyeceğim.
Yatağımız yok. Kanka chest'teki her şeyi al başka yere. Chest'teki ne alabiliyorsan al.
Aldım abi. Dur, o, alabildiğimizi alalım. Forge'dan ben alabildiğim kadar alalım.
Pembelerin yolundan gidiyorum ben. Pembelerin yolundan gidiyorum. Dört elmas birikmiş abi. Base'e dönüp şey basacağım. Base'e dönüp bize koruma moruma basayım. Ölürsen de yapacak bir şey yok. Ee, keskinlik mi?
Aytu bu arada
Ali keskinlik mi basayım, koruma mı? Koruma bastım. Ve efendim.
Aytu saldırı altındayım. Öldüm. G G öldüm. Sen de.
Ali beni izle. Beni izle. Beni izle. Beni izle.
Sen neredesin şimdi?
Ölüyor. Arkamda sıkıyorlar. Tam beni kovalamıyorlar.
Dur ben, ben sana
Beni kovalamıyorlar. Sıkıntı yok, beni kovalamıyor.
bizim besler bizim besler. O bizim, bizim kaynaktan demir aldı.
Biliyorum biliyorum.
Dükkanımızdan bir şeyler alıyor. Büyülü demir kılıcı var. Büyülü setiyle birlikte. Alev topu alıyor.
Hayır.
Alev topu alıyor.
Abi aşağı gitti ya. Şaka mısın ya? Bitti. Exit the hub de.
Kaç dakika oldu video?
Hub de hub. on beş dakika oldu video. Çünkü. Yeter bu kadar.
Tamam yeterli.
Tamam.
Tamam gel kapatalım arka tarafta.
Tamam aynen. Ee, şey, şeye gel. Lobiye gel. Lobiye gel lobiye.
Şeydeyim ben. Bedwars'ın arkasındayım.
Neredesin?
Ya dur. Şu Bedwars şeyini tam gördüm seni, geliyorum.
Ha, gel.
Çok güzel bir kapan.
Ben de hub çekecektim. Gel.
Gel. Şuraya gel.
Ya ya buraya gel buraya. Ha oraya mı gelelim? Tamam.
Gel şurası iyi.
Aynen. Tam da bitirilecek nokta. Ya.
Tamam.
Uçabiliyor, hile mi lan bu? Yok admin mi?
Admin olabilir.
Olabilir ya neyse. Ee, ya yapma yapma şunu. Doğru düzgün bir final yapacağım. Heh. Arkadaşlar videomuz bu kadar da beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın tabii ki de. Ee, başka Ali başka ne yapsınlar?
Unutun.
Başka ne yapsınlar?
Ee, yorum, şimdi buraya kadar izleyenler yorumlara patatesli börek yazsın.
Aynen buraya kadar izleyenler e, bir de onlara teşekkür ederiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir de patatesli börek yazın. Canım çekti. Tamam neyse. Görüşürüz. Bay bay.